Hatta birkaç gün boş pipo ile gezmek, elinizin alışması, ne bileyim. O da güzel. Güzel bir aksesuar. Ağzınıza takın. Televizyon izlerken nasıl duruyor? Aynada bakın. Bazıları ağzında içer pipoyu. Ağzında taşır yani. Bazıları elinde taşımayı tercih eder. Alete bir aşina olalım. Ve şimdi bence en önemli konu. <laughs> Pipo içme tekniği nedir? Doğru nefes tekniği. Yani işi bilenler için tabii sürpriz olmayacak ama yeni başlayanlar için belki sürpriz olabilir. Pipo ağızdan nefes alarak değil, burundan nefes alarak içiliyor. Ve bunu deneyimlemenin de en güzel yolu dediğim gibi boş pipo ile içmek. Bakın pipoyu ağzınıza alın. Piponun zaten ağzınızdaki varlığı dişleriniz arasına sıkıştırdığınız için ağzınızın tam kapanmasını engellediği için orada bir vakumlu bir boş alan yaratıyor. Ve bu şekilde burnunuzdan nefes alın. Ağzınızın havayla dolduğunu hissedeceksiniz. Esasında en doğru pipo içme tekniği de havayı ağzına diye çekmek değil. Burnunuzla nefes almak. Bu işte yabancı sitelerde şurada burada değişik isimler veriyorlar buna. Şimdi aklıma gelmiyor. Ama dolu pipoyu yaktınız. O ayrı hikaye. Koydunuz. Burnunuzla. Boş pipoyla bunu da bayağı bir süre egzersiz edin bence. Çok faydasını göreceksiniz. Yani esasında kendi deneyimlerinizle belki yıllar sonra, belki hatta hiç, inanın hiç bunu keşfetmemiş olanlara bile rastladım. Hiç keşfetmeyeceğiniz bir şeyi boş pipoyla deneyimlerseniz ne dediğimi anlayacaksınız ve size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Burun. Yani değil. Tabii şoförlük gibi bu. İlk başta nasıl? Şoför koltuğuna oturursunuz. Ya vites, ayağını bas. 1, 2, her şey böyle şeydir, mekaniktir. Tabii belli bir süre sonra otomatiğe bağlar artık. Hiç düşünmezsin bile. Bir yandan müzik, sigaranı yakarsın. Yani zaman içinde o da o hale gelecektir. O hale geldikten sonra zaten artık nefes aldığını da unutuyorsun. Yani pipo kendisini içiyor. Pipo seni içmeye başlıyor. Nefes burnumla mı aldım, ağzımla mı aldım? İşte o zaman kaçamaklar yapabilirsiniz. Yani hep soruluyor, onu da ekleyeyim. İşte arada içine çeksen ne olur? İçine çekilir mi, çekilmez mi? Yani bir kere usta şoför olduktan sonra o size kalmış. Yani temel prensibimiz burundan. Ama güzel bir şarap bir yudum alın.
Üzerine yine burun tekniğiyle doldurdun. Hoşuna gitti, keyiflendin. Bir kısmını içeri gönder. Kural, belli bir aşamadan sonra kurallar siz oluyorsunuz. Sanırım geri dönüş videosu için bu bayağı kuvvetli bir argümandı. Umarım istifade edersiniz. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Bir şey daha paylaşmak için buraya size paylaşmak üzere not almışım, onu da söyleyeyim. Genelde bu ilk videolarda <laughs> zaten 5-6 tane videom var da şu müzikleri sağ olun, eksik olmayın. Teveccüh gösteren, beğenen, devamını isteyen arkadaşlar var. Onlara şöyle bir şey söyleyeyim. Benim Spotify'da kendi oluşturduğum böyle sevdiğim parçalardan oluşan bir listem var. Çok karışık bir liste yani. İçinde klasik müzik olsun, caz olsun, trans olsun, değişik parçalar var. Şu yukarıda sayfanın sağ köşesinde linkini göreceğiniz benim kişisel bir blog sayfam var. Eğer oraya girerseniz zaten yukarıda değişik tab sekmeler, sayfalar göreceksiniz. Oraya bir radyo sayfası ekleyip o Spotify listemi de oraya gömmeyi arzu ediyorum. Arzu eden, teveccüh gösteren arkadaşlar orada benim sevdiğim şarkıları kendileri de belki pipo içerken, belki bir şarap eşliğinde dinleyebilirler. Bu da bana mutluluk verir. Yorumlarınızı bekliyorum. İlginiz, alakanız için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar merhaba ve saatiniz efendim. Saygılar.